Mescid-i Aksa bizim neyimiz olur? Filistin ve Mescid-i Aksa tarihi aslında insanlık tarihi kadar eskidir. Çünkü bölge bereketli Hilal Havzası'ndan kaynaklı kendine has bitki örtüsü, su kaynakları, iklimi ve sayamadığımız kadar özelliktedir. Özellikle Yafa, Hayfa, Aşdod ve Gazze'ye kadar bol miktarda zeytin ağacı vardır. Öyle ki bugün barışın sembolü olan zeytinin hikayesi de Filistin meselesine bir atıftır adeta. Barışı temsil eden zeytin dalı üzerinden yıllar geçmesine rağmen Filistin'e barışı getirememiştir. Tüm bu nedenler tarih boyunca Filistin bölgesinin pek çok kavim tarafından istila edilmesinin de asıl noktasıdır. İlk sakinleri Arap Yarımadası'ndaki iklim değişiklikleri nedeniyle bölgeye göç eden Sami halklardır. Bölgenin İsrailoğulları ile tanışması Arapların bu bölgeye gelmeye başladıklarından çok sonralara dayanmaktadır. Bunun en büyük delili Kur'an'daki kıssalar ve yapılan arkeolojik kazılardır. Kur'an'ın bu beyanı modern dünyada bilimle kanıtlanmıştır. Öyle ki İsrail devleti bugün Filistin'deki arkeolojik kazılara önem vermiyor ve dünya kamuoyu ile sadece kendi istedikleri bilgileri paylaşıyor. Mescid-i Aksa'nın altında Süleyman Mabedi arama çalışmaları da buna dahil. İsrailoğulları bölgeye Hazreti Musa zamanında gelmeye başlamıştır. Hazreti Musa'nın köle İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarıp Tur Sina'da kırk gün bekleyip ardından geçen zaman Kenan diyarına olan göçleri şeklinde özetlemek de hiç de yanlış olmaz.